Canlar, hoş geldiniz sevgili Başaklar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bayram hazırlıkları nasıl gidiyor? Bir ex partner yapalım. Birkaç gündür beklettim sizi yoğunluktan, kusuruma bakmayın. Bakalım biz ne durumdayız? Partnerimiz ne durumda? Bunların üzerine konuşacağız. Her zaman söylediğim gibi bunlar kolektif açılımlar. Birebir uyması mümkün değil. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları kaldırın, atın. Kişisel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa tarologyagmur et gmail nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizin ilişkinize hakim olan enerji tek taraflı da olabilir, iki taraflı da olabilir. İyisiyle kötüsüyle dualistik düşünün. Ka- karşınızdaki insanı ya da insanları, etrafınızdakileri ilişkinin iyi gittiğine dair yanıltmış olabilirsiniz. Mutluyken mutsuz gözükmüş, mutsuzken mutlu görünmek zorunda kalmış, maskeler takmış olabilirsiniz. Ya da partneriniz dışarıdan bakıldığında öyle bir insandır ki, işte bu da narsistik tipleri işaret eder genelde. El iyisi dediğimiz model çok iyidir. Ee, siz yalancı çıkarsınız. Onunla alakalı bir şey söylediğinizde, herhangi bir iddiada bulunduğunuzda herkes der ki öyle bir adam ya da öyle bir kadın asla olamaz. Sen uyduruyorsun. Ee, sizin etrafınızdaki insanlarla aranız açılır. Böyle bir profil gözüküyor. Samimiyetsiz bir enerji çıktı. Şimdi duygularına baktığımda hala bir şekilde sizden ışık görse koşar adım gelecek. Bir şekilde sizi ilişkinin içerisine dahil edecek. En başta sizi nasıl ilişkinin içerisine dahil edip büyük bir coşkuyla sarıp sarmaladıysa, sizi kendine aşık ettiyse benzer enerjilerle yine sizin yakanıza yapışabilme ihtimalini işaret ediyor. Sizin cephenize baktığımda da bu çok önemli. Yani siz diyorsunuz ki ben o kadar çok sorumluluk aldım ki bu ilişkide artık belim büküldü. Hani daha fazla gözümün önünü görememezlikten, senin koyduğun sınırları, engelleri aşmaya çalışmaktan, sürekli böyle bir yarış atı gibi adeta yol almaktan ve sanki sen bir ödülmüşsün gibi kendimi senin uğruna yormaktan, heba etmekten yoruldum.
Yani sizlerin cephesi inanılmaz derecede yorgun, bıkkın ve bir o kadar da uyanmış gözüküyor. Bu çok önemli bir şey. Yani ben senin tek elinde değilim. Hiçbir şekilde e, seninle bundan sonraki süreçte oyunlarına kanmayarak kendi hayatımın sınırları içerisinde yoruma, yoluma bakacağım. Etrafımdaki insanlarla ilgileneceğim der gibi bir haliniz var burada. Çünkü sizin enerjiniz artık e, duygusal manada da baktığımda dışa dönmüş. Arkadaşlarınızla gezmek, tozmak, eğlenmek, yaşadığınız her anın tadını çıkarmak. Belki düşman çatlatıyorsunuz sağda solda. Sosyal medyada orada burada sizi takip ediyor olabilir. Onun düşüncelerine baktığımda diyor ki ben senden bir ışık görsem zaten tekrar geleceğim. Bir şekilde bu ayrılığı sonlandıracağım. Ama görüyorum ki sen beni yok sayıyorsun. Beni kafanda bitirmişsin. Hayatında bir şeyleri yoluna koymaya başlamışsın. Çünkü siz artık e, o akılla e, duygu terazisini gayet iyi ayarlamaya başlamışsınız. Bu içsel bir dengeyi, uyumu, huzuru, kendi kendini sevmeyi ve kendini her şeyden, herkesten daha değerli görmeyi işaret eder. Bunu gördüğüme inanın çok mutlu oldum. Yani sizin bu hallerinizi gördükçe, gördükçe karşı taraf kuduruyor. Yani içine dönüyor. Böyle dışarıdan bakıldığında örnek veriyorum çok gezen, tozan, eğlenen ortamcı bir tipse işte sağda solda şu sıralar görünmüyor olabilir. Herkes diyordur işte neden dışarı çıkmıyorsun, neden gezmiyorsun, sana ne oldu? Etrafındaki insanların algılarıyla oynamayı da seviyor. Böyle bir kenara çekilmişlik, böyle bir herkesten her şeyden izole olmuşluk var. Ama siz bir kere sınırlarınızı çizmişsiniz. Kendinizi işinize gücünüze verdiğiniz gözüküyor ve diyorsunuz ki ben bu saatten sonra ciddi ve verdiğim emeğin karşılığını bana iade edebilecek, hatta daha fazlasını yapabilecek düzgün niyetli, samimi biriyle birlikte olmak istiyorum. Ve sizin bu halinizi gördükçe karşı tarafın enerjisi de sizden çekilmeye başlamış. Yani açıkçası benim burada gördüğüm sevgili Başaklar, sizin hani artık bu ilişkinin geleceğine dair çok da umutlu olmadığınız ve size zarar verdiğini, verdiğini düşündüğünüz için kenara çekilmeniz. Yani şu an itibariyle bakıldığında herhangi bir barışma vesaire gözükmüyor ki böyle bir ilişkiniz varsa zaten sizi üzen, inciten, kıran barışmanızı da tavsiye etmem. Alın kabul edin canlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.